Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kırk dört tane gift açacağız. Bayağıdır biriktiriyorum bunu. Neyse hemen başlayalım. Çünkü uzun sürecek. Şu an tokenim bin beş yüz altmış dokuz arkadaşlar. Bakalım giftlerimiz bitince, kırk dört tane giftimiz bitince kaç tane tokenimiz olacak? Hemen başlayalım. Nothing çıktı. İlkten Nothing de çıkmaz ama ya. Emote çıktı. Öyle bir şey çıktı. Evet. Token çıktı. Güzel. Yine token çıktı. Güzel. Token çıkması bizim için güzel. bin altı yüz tokenimiz oldu şu an. Güzel. Hadi bakalım. Yine token çıktı. Güzel. Token çıksın. Biz token istiyoruz. Gold rank alacağım bu arada. O yüzden token istiyorum. otuz bin. Hadi bugün alırız inşallah. Biraz birikir ya. Bugün bence on bin falan birikir. Güzel. iki bin oldu. Hadi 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 hadi. Aa, böyle bir şey geldi. Wardrobe'dan Olive Chestplate geldi. Hemen bakalım şuna, merak ettim. Olive Chestplate. Olive Chestplate. Evet, bu. Bu geldi. Geç. Hemen geçelim, hızlı hızlı açalım. Yine token, güzel güzel güzel. Hızlı hızlı hızlı. Açalım. Şu ana kadar hiç nothing gelmedi. Sadece başta bir tane geldi. Güzel. Yine token. Çok güzel. iki bin oldu. iki bin seksen dört. otuz tane verdi. İlk defa bu kadar az verdi. Hep böyle seksen falan veriyordu. Güzel. Token token token. Hadi token ver bize. otuz iki tane giftimiz kaldı. Hadi. Yapabiliriz. Bir beş bin on bin biriktirsen bana yeter. Öbür yirmi binini de biriktiririz. O kolay iş. yirmi bin de birikir ya. Yine böyle elli tane gift falan biriktiririm. Böyle açarım, video çekerim, hem de video. Yeni video olur. Neyse işte öyle.
Arkadaşlar, bugün Bedwars A S M R çekecektim. Gift açılım yerine elli tane gift yapacaktım. Sıkıldım yani Bedwars'tan artık. Hiç oyun oynayamıyorum. Double Hakan'la çekecektik. O bir oyun oldu toksik. Tamam mı? Nedir onun adı? Adamlar o kadar toksikti ki yani. Anlatamam size. Base'den çıkmayıp sadece ok atıyorlardı. Öyle diyeyim. Ama kazandık yani. iki vs yani e, iki takım vs bir takım attık ve kazandık o maçı. Çok güzel bir maçtı. Aa, Nothing çıktı. İkinci Nothing. Ah be. Ha, yirmi beş giftimiz kaldı. iki bin dört yüz elli yedi tane de tokenimiz var. Güzel. Aa, Splash. Bu ne? Particle. Aa, Particle çıktı. Particle nerede? Heh, per Particle. Rainbow. Rainbow güzel olması lazım. Rainbow. Smoke. Bize ne gelmişti arkadaşlar? Splash gelmişti. Durun. Hemen bakalım şöyle Splash. Splash. Nerede Splash? Spil. Splash burada. Aa, artık böyle. Artık böyle mavi oldu. Öbürleri nasıl, bir saniye. Particle. Splash kötü ama ya Splash'i kullanmam. Smoke nasıl? Ha, Smoke bu zaten, onu kullanıyordum. Bence Smoke daha güzel. Başka bir şeyimiz var mı? Başka particle. Splash de böyle yanımızdan su akıyor. Bence Splash kötü. Neyse, Splash yeni geldi diye biraz da Splash'i kullanalım. Bir şey olmaz. Hemen tekrardan açmaya başlayalım. Başlayalım. iki bin dört yüz elli yedi gibi. Güzel. Token. Pardon. Açalım açalım açalım. Hadi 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 hadi. Hadi. O Particle Lava Pop. Hep particle çıkıyor. Güzel ha. Particle sevi seviyorum bu arada. Güzel yani. Lava Pop şuradaydı sanırım. Aynen. Bu ne? Aa, bu değişik. Ama bu sanırım hiç gitmiyor. Ya bu hiç gözükmüyor yani. Şöyle baktığınızda, şöyle bakın, gözükmüyor. Ama pop yani kötüymüş. Kötüymüş ya bu. Splash aldım. Açmaya başlayalım tekrardan.
Token güzel. Ver tokenleri. Token istiyoruz. Amacımız token. Token ve particle versin. Bir de sanırım buradan e, pet çıkıyor. Ben pet istiyorum. Pet. Pet istiyorum. Aynen. Pet çok güzel ya. Böyle yanımda dolaşacak. Bazen görüyorum böyle pet. Adam böyle iskelet atı falan var. Ona binip gidiyordu sanırım. Öyle bir şey vardı. Ama sanırım bunda gitmiyordu. Sweet Santa Helmet. Sweet Santa Helmet. Santa Helmet. Neyse ya. Bir şey olmaz. Buna bakmayacağım. Orada normal bir chestplate aldım. Lime chestplate. Yeşil chestplate geldi. Yeşil göğüslü. Token güzel. Hadi hadi token. on yedi tane. iki bin altı yüz doksan beş. Bugün beş bin yaparız ya bence. Hadi be. on altı giftimiz kaldı. Boom. Oo, çıkıyor çıkıyor. Boom. Token. Güzel. Hadi bakalım bunda ne verecek acaba? Bunda da inşallah token vermez ya. Ya token versin de. Token güzel yani. Token istiyorum. Nothing çıktı. Olamaz. Olamaz. üç tane nothing çıktı. Token. Güzel. Token, token, token. Güzel token ver, token ver, token ver. Hadi hep ne de onun adı çok az token veriyor ya. Baksanıza yirmi yirmi token artıyor. Kaç verecek? kırk dokuzdan iki bin dokuz yüz oldu. Bak bu sefer güzel verdi. Bu sefer yüz tane falan verdi. Token güzel. Kaç? otuz altı. üç bin. Güzel. Güzel güzel. üç bin oldu. üç bin on altı tokenimiz oldu. Hadi dokuz giftimiz kaldı. Nothing de. Nothing verme. Hakan dur. Nothing verdi. Olamaz. Aa! Token çok güzel. Çok güzel. Çok güzel token. yedi giftimiz kaldı. Olamaz. Olamaz. Hadi. beş gift kaldı. Biraz daha ver. Lütfen biraz daha token ver. Token istiyoruz. Yardım.
Destek istiyorum. Destek. Hadi. üç gift kaldı. Emote from. Bu ne? Aa, ağlıyor. Açalım açalım açalım. Hadi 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 hadi. Token güzel. Son bir gift. Hadi bunu burun çekilsene kardeşim. Hadi bunu burnumla açıyorum. Bum. Mouse'a burnumla tıkladım. Sıfır giftimiz kaldı. Bundan da token çıktı. Güzel. Tamam. Tokenlerimiz bitti. Ay token diyorum, gift bitti. Başta bin tane bin beş yüz tane tokenim vardı. üç bin dört yüz yirmi dokuz tane tokenim oldu. Güzel. Güzel gelişme. Hemen şurada bitirelim videoyu. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. İyi günler.